Elimize geçen bu cep telefonu hiçbir şekilde şarj olmuyordu. Bu tarz durumlarda birçok kişi cep telefonu çöpe atar, yenisini alır. Ama asıl problem genelde şarj soketi. Şu anda cihazımızı tamamen söküyorum. Burada alt kısımdaki orta tuşa dikkat etmek gerekiyor. Şimdi telefonumuzun pil bağlantısını kesiyorum. Daha sonra şarj soketinin vidalarını çıkartıyorum. Şarj soketi yerinden çıkartıp arka kısımda kalan vidasını da çıkartıyorum. Şarj soketimizin telefondan bağlantısını tamamen kesiyorum. Lehimli olan şarj soketimizi telefondan çıkartıyorum, temizliğini yapıyorum. Yeni şarj soketimizi takıyorum. Denemesini yapıyorum, bakıyorum ki akım geliyor. Daha sonrasında cihazımızın temizliğini yapmaya başlıyorum. Daha önce söktüğümüz yapışkandan kalan kalıntıları temizliyorum. Saf alkolle silme işlemini gerçekleştiriyorum. Vidalarını tek tek cihazımıza montajını yapıyorum. Denemesini yaptıktan sonra ve cep telefonumuz kullanıma hazır.